Efendim abi?
Gel kızım. Suçlular bulunmuş. Çınar'la Toprak hedef değilmiş.
Güzel bir haber deyince tahmin etmiştim zaten. Çok rahatladım. Yusuf'la Okan da çok sevinecek. Geçmiş olsun hepimize. Dertleri neymiş?
Çete savaşları. Paylaşamadıkları bir şey var herhalde. Her gün gazetelerde okuyoruz ya, öyle bir şey.
Affedersiniz.
Hepimiz sonuçta çok rahatladık.
Efendim?
Çiçeklerimi beğendin mi?
Evet, çok güzeller ama hiç gerek yoktu.
Komiserin anlattıkları da seni memnun etmiştir.
Evet, haklısın.
Neyse ben raporlara devam edeyim.
Tamam kızım. Şu Dubai dosyasından sana soracaklarım var. Bir ara beraber bakalım mı?
Olur abiciğim.
Anladım, tamam. Ben şimdi bir toplantıdayım. Daha sonra arayayım mı sizi?
Yüzünü görmek, sesini duymak beni her zaman mutlu eder Zümrüt.
İyi misiniz? Canınız sıkkın gibi.
Yo, aksine keyfim yerine geldi. Ne güzel, tehlike ortadan kalktı. Bizim Azra ile bir toplantımız vardı. İzninizle.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bugün Azra'ya söylediklerine çok üzüldüm. Lütfen benim yüzümden kızı işten çıkarma.
Tamam, kapatalım konuyu.
Bak kötü niyetli değildi, inan.
Tamam hayatım, düşüneceğim. Ya yeter ki biz kavga etmeyelim artık, ne olur.
Hadi akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Toprağın seni savunması çok iyi olmuş. Bu olay çok büyüyecek.
Çınar Bey'in aklında ne var bilmiyorum ama belki de kovuldum.
Aa, boşuna endişeleniyorsun. Bir dur bakalım.
Azra.
Buyurun Çınar Bey.
Bir saate hazır ol.
Ne için pardon?
İngilizlerle toplantıya sen de geliyorsun.
Peki Çınar Bey.
Hadi kolay gelsin.
Gördün mü? Boşuna panik yapmışsın.
Kaldığımız yerden devam edebiliriz o zaman.
Memnuniyetle.
Nasılsın baba?
Gel oğlum.
Gördün değil mi Toprak'ın fotoğraflarını?
Evet, biraz abes olmuş. Ben senin malumatın var sanıyordum.
Yoktu. Yani biliyorum niyeti kötü değil ama canım sıkıldı.
Olan olmuş, sıkma canını. Olur böyle şeyler.
Sana bir şey sormak istiyorum baba.
Sor oğlum.
Zümrüt Hanım bugünlerde neler yapıyor, kimlerle görüşüyor biliyor musun?
Nereden icap etti bu sual?
Yani davranışları bir tuhaflaştı. Korumasından bilgi aldım. Daha önce hiç gitmediği yerlere gitmiş. Kendisine sordum, bir şey söylemiyor.
İşin hakikati son zamanlardaki davranışları bana da garip geldi. Mamafi bir şey yormadım.
Umarım bir şeylerin peşinde değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.